Arkadaşlar horozum Yılmaz'a ve diğer tavuklarımızı yem verdim. Koyunları yegeledik ya arkadaşlar. Kırıntıları yiyorlardı. Tabi bunları biz buğday alıverdim. Yine boş geziyorlar da buğdayı da arıyorlar arkadaşlar. Diğerlerini duysa onları çağırdı da hemen bunlarla yedirip duru. Yılmaz. Yılmaz. Oğlum. Yılmaz. Ne yapıyorsun çocuğum? Sen yemiyorsun. Acıktın mı oğlum? Sabah kahvaltısı mı ediyorsun oğlum sen? Arkadaşlar acıkmış bu. Ne kadar boş gezerse gezsin. Yine biz buğdayı da veriyoruz diyoruz ya biz arkadaşlar. Hayvanlarımıza tavuk olsun, köpek olsun, kedi olsun, koyun olsun, ne olursa olsun hepsine ayrı ayrı değer veririz. Ayrı ayrı bakarız arkadaşlar. Ha, sokak kedilerine, benim kedim yok, sokak kedilerine komşumuzun çok kedisi var, onları veriyorsun arkadaşlar.
Özden hadi kahve yap gel.
Eşim kahve istiyor arkadaşlar. Kahve diyor, gar diyor, hak ettik gar diyor. Sen kahve istiyorsun. Ben?
Bu işi.
Bu içeceğiz. Koyundan yanında kahve içeceğimişiz arkadaşlar. Öyle diyor eşim. Koyundan yanında içelim diyor. Tamam içeriz koyundan yanında da. Koyundan yanında da içeriz. Sorun yok. Keyifli keyifli içeriz gari. Oğlum Yılmaz. Yılmaz. Oğlum. Arkadaşlar tavuklar bir türlü civcivden çıkaramadı. Randıman alamadık arkadaşlar civciv konusunda. Neyse. Düzgüncü bir daha biz bazı çıkarsın istemiyordum zaten. Bunlar da koyundan yegelen meygilen çok karıştırıyor bunlar arkadaşlar. Değil mi Yılmaz? Çok karıştırıyor. Bu siyah tavuğumuzun adı Fatma. Öbürkünün adı Akkız. Akkız. Esasında ben onu sülündü diyorum. Sülün gibi arkadaşlar, sülün veriyorum bana. Oğlumun adı Yılmaz. <laughs> Bak bak arkadaşlar. Çok seviyorum ya. Tavuğumdan tut, koyunumdan tut. Kendime ait olan hayvanımı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar limonlarımız var. Limon ağacımız var. Limon ağacımızın limonlarını da bakın. Nasıl tuttu. Maşallah subhanallah. Her taraf limon. Her yer limon arkadaşlar. Her gün bir sıcak suyla kaynar suyu her gün ne diyoruz biliyor musunuz? Biz arkadaşlar çok faydalımış buna. Buradan herkese de diyorum. Sıcak suyu sabahleyin çay suyundan kaynattığım suyun içine bir tane limonu az yarım limonu eşimle ikimiz sıkıp içiyoruz her gün. Çok faydalımış metabolizmaya, aşkını çok güzel çalıştırıyormuş arkadaşlar.
Ondan biz bunlara şey veriyoruz. İçiyoruz gari. Şunu bakın arkadaşlar. Tabiat güzelliğine bakın. Zeytin ağacı dedemgiller dedi. Hep büyüklerimiz demişler. Zeytin ağacı altın ağacımış arkadaşlar. Altını da geçti bu mücevher ağacı oldu. Gari zeytinyağının pahalılığına arkadaşlar. Pek pahalandı gari zeytinyağları. Alınıp yenecek, edilip edilecek gibi değil arkadaşlar. Ne yapalım? Canımız sağ olsun arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Limonlarımızı bakın arkadaşlar. Kızlam benim. Güzel kızlam benim. Ha, çilli de bu adammış arkadaşlar. Diğer çilli. Yemiyorlar kızım. Sen nereye gidiyorsun kızım? Bunun gidişine bakın arkadaşlar. Paytak paytak. Allah sanki mankende sırt şey diyor. Ne deniliyor ona arkadaşlar? Mankenden yürüdüğü yere.
Bodrum.
Aklıma gelmedi bir.
Bodrum.
Ne?
Bodrum. Bodrum. Bodrum.
Podrum değil. Podyum. <laughs> Arkadaşlar aklım vallahi kusura bakmayın. Arkadaşlar aklım zor geldi. Çilli kızım benim. Bak bu yemiyorlar. Sen ne diyorsun orada kızım? Çillim benim. Bu podyumda yürüyüveriyor arkadaşlar.
Hadi kahve yok hadi.
Yapıvereceğim, yapıvereceğim. Bir dakika. Bir dakika. Adam kahve hastası arkadaşlar. Bak kahvaltıda bilen arkadaşlar. Diyor ki eşim. Bak çay içiyoruz. Üçüncü bardağı içmedik daha. Kadın kahvem nerede? Lan duruyor çayı içmiyor diyorum ben. Çayı içtin de kahven mi kaldı? Hasta. Onda mas biliyor benim kızdığıma. Kadın neredesin nerede kaldın? Mas bulaşıyor. Yettin gar diyorum ben de. Kahve sırasın bir çayı iç arkasından kahve içeriz diyorum. Bazen ben de kızdığımdan değil de ben de mahsus veriyorum. Ama bazen de gerçekten kızdırıyor arkadaşlar. Diyor kadın kahvem nerede? Kadın kadın. Bu bensiz durmuyor arkadaşlar. Bak şu ana kadar hayvanlara baktık. Daha benim evimin işleri ne olacak? Evimin işleri süpürülecek, villadılanacak, bulaşıklar yıkanacak, yemek yapılacak. Kahvem nerede diyor. Ben bunları ne zaman yetiştiren? Vallahi benim işim zor arkadaşlar hakikaten. Ne yapalım? Canımız sağ olsun değil mi kardeşler? Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun canlam benim.